وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
14 Ekim 2022 tarihinde 43 maden işçisinin şehit olduğu, 9 işçinin yaralandığı Giresun faciasının ardından maden ocağında çıkan yangını söndürmek için çalışma başlatıldı. Aynı zamanda başka bir üretim panosu hazırlığı yapıldı. Yapılan çalışmalar sonucunda yeni pano üretime hazır hale getirildi. Gündüz vardiyası öncesi Türkiye Taşkömür Kurumu Amasra Müessesesi önünde yeni üretim panosunun açılması nedeniyle Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi.
من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع.
Madenciler tarafından okunan Kur'an-ı Kerim'in ardından 14 Ekim'de şehit olan 43 maden işçisi ve tüm maden şehitleri için dualar edildi. Program sonunda kazasız çalışma dileğiyle kurban kesildi. Maden işçileri facianın ardından ilk kez üretim amacıyla maden ocağına girerek yeni açılan üretim panosunda çalışmaya başladı.
Yine elin bir kaza sonucu yaralı olan madenci kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eyle Rabbi. Gözlerimiz perdelendiği yer cemli geldiği zaman gözlerimiz cennet ve ala cemali Mustafa'ya hayran sağımızda Hazreti Kur'an göğsümüze şerefli iman dilimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çenekardan akla hayale gelmez musibet ve felaketlerden cümlemizi koruyup muhafaza eyle Rabbi. Cümlemizi tevbeyle günahları dökülen divana temiz bedenle gelen kullarından eyle Rabbi. Bizi dünyada itibarlı, alemi ahirette de hayırlı kullarından eyle Rabbi. Bütün gelmiş ve geçmişlerimizin ruhu için, belalardan ve kazalardan cümlemizin muhafaza olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Çalışacak iş yerlerimizi hayırlısıyla kazasız belasız çalışmayı nasip eyle ya Rabbi.